Arkadaşlar şimdi FIFA oynuyoruz. FIFA çok izlendiğine göre oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Takım biraz çalıştırdım. Ne çıkar acaba? Bakacağız. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ah, ne gidip bakayım ya. Küfür etmek istemiyorum da. Bir şey çıkmıyor. Gönderilen. Öyle keşke bedava bir şeyler var ama çıkmıyor karakter. Şundan bir tane Walker çıksa da üf, sağ bek. O, o. O. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir dakika oturmam lazım. Heh, oturdum. Hmm. Hmm, bakalım maç atacağız. İnşallah bu video az öncekinden daha fazla izlenir. O benim ilk G S videomdu. G bu takımda ilk videomdu. İlk futbol videom. Artık kanalı futbola dönüştürüyorum. Yani artık sadece şey bunları çekeceğim. İnşallah seversiniz. Sa- şu an tek almamız gereken sağ, sağ bek, sol bek aldım. Sağ bek lazım o kadar. Sağ bek güzel alacağız. Para da biriktirdim. doksan altı gen yaptım takıma. Pazardan alalım bir tane takım pazar şey karakter pazarına transfer. Hmm. Sağ bek alacaktık. Tamam. Neyse. <laughs> Tamamdır. Hakimi de çok pahalı ya. Uçmuş fiyatlar. Ya ucuz bir tane arıyoruz, bulamıyorsun. Bek yok. Beklere bak ya. Sağ bek. Şunu alabiliriz. Ucuz, iyi. Yani daha iyi. İyidir. Bekimiz oldu. İyi al. Onayla. Bekimiz olduğuna göre artık ilk maçımızı atacağız birazdan. Bekimiz geldiğinde ama. Ama şu beklerin pahalılığına bakın. Bari bunu almamız bile zor yani. Alınmış. Takımı güncelledik. Tamam artık karşı atak oynayacağız. Söylemeyi unuttum. Yani teke tek oynamayacağız. Karşı atak.
Hı, sağ bek buradaydı. Ve yine Frimpong denen biri geldi. Bilmiyorum da. Ya biliyorum da futbolla alakalı çoğu şeyi. Ama bunların adını bilmiyorum bazılarının. Bazıları çok saçma olduğu için. Lapu Lapadula ne ya? Sanki Türk'üm yok. Hmm, daha çok var. Ben bunları yaparım birazcık. Yapacağız. Bu arada önemli bunlar. Unutmayın, unutturmayayım. Önemli. O bana yorum atan. Seninle kapışacağım. Adını söyle bir kapışak. Gel kapışak. Bak seni döveceğim ha. Döverim. Tamam, artık maçlara başlayabiliriz. yüz falan olmuşumdur. Ne dedim? Ben bu oyunu pro, neredeyse prosuyum. Neredeyse ama. Şimdi bu dünya dünya kupasına devam edebiliriz. Sezon takımı. Bakak. Bakalım diyenler yakışıklı. Bu saçma YouTuber'lar gibi yapmam. Tamam, La Liga galiba. Doğru söylemişimdir inşallah. La Liga ne veriyor? Aa. Hmm. Ha, doğru, ben bunları almıştım. Daha video çekmeden önce bir ay oynadım dediğim de buydu. Yani ufak şunu açmıştım o kadar. Yani birkaç görev tamamladım. İşte. Yani bu. Buydu. Oyuncusu veriyor. Ama ne yaparsak tost oyuncusu veriyor. Tüm puzzle'ları tamamladıktan sonra. Puzzle'lar oynayacağız, oynayacağız. Tüm puzzle'ları tamamlamamızı istiyor yani. Tamam, kolay. Deneyeceğiz. Ama inşallah kolaydır. İstediğim bir güzel bir futbolcu. Yani burada bunlardan bir tanesi olabilir. Haaland çıkarsa çok mutlu olurum. Ya hocam ya. Ya onu başaramam zordu ama. İyi. Ama bir tık oyuncularım kötü olduğu için vuramıyor olabilir oyuncularım. Ondan bir tık zordu. İlk baş çok zordu. Yani kanalı acaba FIFA'yı mı çevirsem? Yani iyi olmaz mıydı?
Ha iyi iyi, ben bunu bitiririm. Çok kolay bu. İki pas, iki pas, bir şut. Kolay da. Ama inşallah böyle yani Modric dokuz yüzlük bir Modric çıktı bize. Oyunun en iyi karakterlerine karşı yapıyorsun bunu. Ne çıkıyor? Tabii ki de La Liga şey bir şey bir şey. La Liga puanları. Şimdi ben bunları hepsini tamamladım diyelim. E bunlardan bir tanesini verdin. Aa, Benzema, Lewandowski, Griezmann, Raphinha, Modric, Pedri, Valverde, Molina, Tarist, Merino, bazılarını bilmiyorum. Lan bunlardan bir tanesi çıkarsa biz dünyayı uçururuz. Bir tane daha yapacağız. otuz, otuz. İnşallah kaybetmeyiz Real Madrid. Ronaldo. Ronaldo olduğu için şaka şaka. Benzema var. Eskiden Ronaldo var bu. Ronaldo. Onları alması iyi olur. Benzema. Oy oy. Hayır. Ya. Ha tamam, direkt burada başlatıyor. İyiymiş. İyi. Direkt burada başlattığına göre ben direkt sana pas vereyim hocam. Hocama direkt pas. Coman. Ve hmm, gol atamadık. Aa, çok kötü oldu. İlk baştan Real Madrid'den bir gol atamadıysak çok kötü. Ama oradaki gol de zordu. Normal oyuncular atamaz onu. Lan kaymıyor benimkiler. Bizimkiler kaymıyor. Kayın lan. Kaymayı öğrenmemişler daha. Hocam ondan hocam. Hocam ben de ondan. Kime vereceği belli oldu. İyi. Yüzlük yeni kaleci iyiymiş. Tutmadı bile. Bile bile tutmadı. Şimdi koşturacağız. Pas paslayacağız ara ara. Ara ara ufak paslar ama. Büyük paslar olmayacak. Aramızda. Oyunlarda. Bu oyunda ufak pas. La onu tutarsın be. Onu da Oo, çok güzel goldü. Yani tutarsın dedim ya, o pası alırdın yani. İyi goldü ha.
Sizce iyi miydi? İyiyse like ve abone olun. Tamam. Bunu yapmayacaktım. Movic. İbrahimovic. Neyse. O, o konulara girmesek. O konulara girersek bir daha çıkamayız. Benzema. Neyse. Benzema'yı da. Benzema aslında şu an benim için en güçlü oyuncu. Yani şey olarak yani doksanlık olarak yani doksan olarak. Yani bu takımda olarak. Alırım. Aa, yapamadık. Kay kay. Uzaklaştırma, uzaklaştırma. Al uzaklaştır. Ah, rahatladım. Kaç oldu bari? Modric. Modric. Neyse. Ah, söylemiyorum bazılarının adlarını ya. Niye böyle garip adlar koyuyorsunuz? Adamların yeşil yurt <laughs> yani komik bir şey. Yeşil yurt ne alaka? Yeşil yurt. Türkiye mi? Bir tık kasıyor telefon. Offside sayarsalar döverim bunları. Gol Yeşil Yurt. S H O Yeşil Yurt. Belçikalı. Galatasaray. Icardi ne kadar acaba? Bakak. Bir gün bakarız. Neyse daha on dakika olmuş video. Vinicius'a kayılıyor. Right. Dur dur dur. Ruben Perez de verdi. Ruben Perez. Right pass. Right. yüz doksan sekiz right. Amerikan. Ben ne dediğini anlamadım. Ne olduğunu anlamadım hiç. Çok güzel bir pas geldi ama ya. O golü görmek isterdim. Yani gerçek, gerçek hayatta. Oo. Kay... Bunlar kaymayı biliyor mu acaba? Bir santim bir santim kayıyorlar. üç santim kaysalar daha iyi. Esprilerden esprilere. Acaba en yüksek oyunculara ne kadardır? El yapan biri, el yapan şuradaki şuradaki tutarlar. Al, al, tut onu. Şimdi at kendine. Şey yapacağım. Hadi kaleciyle gol. Kaleci gol. Ha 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 ha. Kaleci gol deneyecektim ya. Neyse Tunç Holding. Neyse maçı aldık bari. on iki dakika olmuş. Tam tamına on ikide durdurdum.
Liga puanları. Şimdi bu ne veriyor? yirmi. Tamam. Bir tane yirmilik alak. Şimdi ben direkt yüz elliliği açacağım. Reklam izleyeceğiz. Üzgünüm, reklam izliyoruz. Sponsor değildir. Sponsor değildir. Sponsor değildir. Bak. Sponsor ne? Zaten sponsor gelse gelse Türkiye sponsor gelse gelse deterjan markası da sponsor gelir. Yumuş. Yumuş reklamı gelir. Yani sponsor olarak Yumuş gelir o kadar. <laughs> Yani Medimax gelecek değil ya. Şimdi ne çıkıyor bakalım. Bu, bu yüz elli, yüz ellilik buldu. Açıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Şimdi boşuna açmıştım. La. Biriktirip iki yüz elliyi açabilirim. Bir dahaki açacağız. Bir dahaki videoda bu video yüz, yüz like alırsa ya da yüz abone yani bayağı alırsa bu, bu bunun üçü gelecek. Bu iki şu an. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölüm çok seversiniz. Devamını çekebilirim. Yani görüntüleme dem like abone gerek. yüz geçsin. Hepsi yüz olacak. Bakayım. Takım inşallah yüz üçlük bir tane oyuncu vardı da yerine koyarım ha. Değiştir. Ha. Hızlı kötüymüş o kadar ha. Bir tık hızlı kötü o kadar ya. Bir şey olmaz ya. Diğerleri hepsinden düştü. Niye? Hem doğru. Bunu, bunu şey yapınca yüzgen oluyor. Ha. Ha ben hiçbir şey anlamadım. Bu, hepsi, bu hepsine şey. Ya beceri geliştirmeleri yapacağız o zaman. Doğru ya. Bunun beceri gelişmesi yüksektir bence. Bu değil. E. Hı. Bu mu? İlk on bir. Bu ise şaşırmam. Ha. Hedef oyuncu. Hedef oyuncuydu. Evet. Tamam. Geliştirelim. Kolay. Bir şey mi? FIFA'yı çok severseniz ya da çok izlenirse ya da aboneyim çok iyi olursa bu. Çok like ve abone olursa üçüncü bölümü gerçekten yapacağım. Yalanım yok. Ben diğer YouTuber'lar gibi evet, abartılı rakamlar söylemeyeceğim. Kendime o kadar güvenmiyorum kanalıma.
Yani güvensem yaparım. yüz yaptım gene. M O alabiliriz. M O alacağız. Şimdi bize gerekenler iki şey. İki yumurta. İki tane yumurta almamız lazım. Bu bir yumurta, bu iki yumurta. Yok, iki kazma almamız lazım. Bu kazmaları satacağız. İlk daha yeni çok iyi bir yani panter alacağız. Ve satmamız lazım pazar. Onun transfer pazarından oyuncularından satalım bunları. Bence mantıklı. Şimdi satılabiliyorsa satacağım bu arada ha. Satacağım ben bunları, sat sat. Alacağım ben, satacağım. S L O var mıdır acaba iyi? İ M O varsa yerine koyabilirim. Koyacağım bu arada. İ M O çıksın şuradan bir tane. Hapis git ya. Santrafor gelsin senin yerine daha iyi. Bunun yerine santrafor gelse daha iyi. Üçgen arttı. Ha. Santrafor geldi, üçgen attı. İyi, daha iyi. O ezikten de kurtulduk. Şimdi. Şimdi satacağız. Satacağız. Oyuncularım. Satacaklarım çok var. E- eski. Hmm. Dur ya, bir şey hatırlıyorum. Heh. Hmm, takas. Altyapı. Heh. Bak, iyi, iyi ki hatırlıyorum bu arada. Ha. Böyle yapmak daha mantıklı bence. Şöyle. İyi, iki yüz iki yüz. Hadi. Öyle tamam. Artık yüzümüz var. Ve S L O almamız lazım. Yüzlük. Pazara gidiyoruz ondan. On yedi dakika uyumuş, iyi. Ee, video ara ara kaç dakika sürdüğüne bakıyorum. S L O almamız lazım ondan pozisyondan. S L O. Tamam. Doğru yaptım inşallah. Kalite. Kaliteyi usta yapalım arama. Yüzlük bir usta lazım bize. Aa, direkt ucuzlar çıktı önüme. Grifo. Alalım mı? Alalım. Ucuz zaten. Al. Alalım, alalım, alalım.
Al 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 al. Ha? Hadi doğru aldım. Emin ederim. Alınıyor. Bu alındıktan sonra hmm, maç atacağız biraz. E, karşı atak falan anladınız. O zamana kadar videoyu dondurdum. Satın alması için biraz bekledim. Yani almadım. Uf, satın almasını bekliyorum dediğim gibi, evet. Hmm, alınıyor. Neyse o zamana kadar maç atalım birazcık. Ee, karşı atak. Teki tek fazla bilmiyorum. Hadi maç. Acaba kazanır mıyız? Merak ediyorum şu an. Ee, fırsatlarım daha iyi. Alırız alırız. Rahat oluruz. Tamamdır. Başladı maç. Video aç şey yapılana kadar videoyu bir, bir dakika dondurdum, hadi. Başladık. Başladık bir alamete. Gidiyoruz bir kıyamete. Abele. Ya gelir ya geçer. Uğraşmalıyız bir ya. Tutamazsın sen o golü. Ezik la sen. Vurarsan vur da. Aa, hocam hocam kır hocam. Hocam. Tutamazsın sen onu hocam. Hocam. Hocam kır hocam. Huu. Hocam böyle gol atarım. Şaka yapıyorum orada. Overage. Uy. Ya le. Ne oldu lan? Ha. Dondu bir bir, bir anlığına oyun da. Size diyeyim oyun bir anlığına dondu. Ples atıyorum galiba full. Ve ben şut çekiyorum. Ples atmıyorum. Ben ples'i çekiyorum normalde. Ples'i. Ples'i. Bak. Evet şimdi pas verelim. Pas pas. Pas vererek şut çekmeyek, pas vererek. Ya tar Tamam bitti maç. Ee, maçı biraz siz sıkılmayın diye bir maçın bazı yerlerini durdurdum. Şey geri yaptım. Yani şey yaptım anladınız. Seviye attık. Bir tane maç attık. İnşallah bu video çok izlenir. Hadi görüşürüz. Yani bu video bitti. Abone olup like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gene diyeyim. Bitti. Video bitti. Hadi.